Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni uyandım. Bu hafta normal bir video çekemediğimiz için arkadaşımla <laughs> Namsan Tower'a gidip orada kaybolduk. Gerçekten acayip bir şey, detayları anlatacağım. Videoyu izleyin. Bugün günlük vlog tarzında bir video çekeceğim. Neler yaptığımdan bahsedeceğim gün içerisinde. Şu an tatildeyiz, okul kapalı. Şimdi duşa geçeceğim. Beraberiz bugün. Tam olarak şu görmüş olduğunuz arkadaşla beraber Namsan Tower'a gidip kaybolduk. Duşumu aldığıma göre ne yapacağım? Öncelikle karnımızı doyuracağız. Bir şeyler atıştıracağız. Evet, şimdi Pizza School'a geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pizzamızı alacağız. Eve geçeceğiz. Oradan devam edeceğiz. Pizzayı aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evimiz tam şurada ile ileride. Solda kalıyor. Eve geldik. Kapıyı nasıl açacağım? İki elim de dolu. Evet, kapımızı açtık. O da biraz dağınık. Kusura bakmayın. Bu arada pizza böyle bu şekilde görünüyor. Ve görgüsüz gibi yediğim şeyi çekiyorum ama belki merak etmişsinizdir dedim. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şimdi çatıya çıkacağız. Çıkmadan önce size şunu göstereyim. Şu minik benim çiçeğim. Yani çiçek demeyeyim de bitki işte, neyse almıştım. Kurumaya başlamıştı şuralarından, şuralardan. Ben de buraya çıkardım dedim. Acaba odada olduğu için mi kuruyor? Umarım artık kurumaz ya. Gerçi hala kuruması devam ediyor. Bakalım. Umarım düzelir. Geçen hafta cumartesi ne yaptık? Arkadaşım Mindatçi ile beraber, Mindatçi diyorum, Mindatçi, Bay Mindatçi, Bay Mindat. Mindat'la beraber neyse işte Namsan Tower'a gidecektik. Oraya gitmek için yaklaşık üç tane aktarma yaptık. Ona yanlış yerde indiğimizi fark ettik. Tekrar metroya bindik. Ondan sonra gittik başka bir yerde indik. Orada da bir kişiye sorduk. Namsan Kulesi'ne nasıl gidebiliriz dedik. Bize tarif etti sağ olsun. Ama yanlış durakta olduğumuzu fark ettik. Çünkü eğer oradan gitseydik bayağı bir, bir saat falan sürecekti. Sonra tekrar metroya bindik. Başka bir durakta indik. Orada da inince birilerine sorduk. Onlar da bizi farklı bir şekilde tarif ettiler.
Sonra tekrardan <laughs> metroya bindik. Başka bir durağa gittik. O durakta da indik. Tabii bu sırada zaman bayağı bir geçti. Yani yaklaşık bir üç buçuk dört saatimiz gitti yani yolda. Ondan sonra o durakta da indik. Yukarıda bir park vardı. O parka doğru çıktık dedik. Belki hani orada bilenler vardır falan. Sorduk tekrardan. Onlar da bize işte otobüsle gitmemiz gerektiğini söylediler. Bayağı uzak dediler buradan. Hani yürüyerek biraz zor dediler. Biz de baktık geç oldu. <laughs> Geç olduğu için de mecbur dönmek zorunda kaldık. Yani hikayemiz böyle. Geçen hafta video neden çekemedik? Bundan dolayı çekemedik. E bir de mikrofon yok. Ha, yolda şey oldu. Tripod kırıldı. <laughs> Evet, tripodun telefonu tutan yeri kırıldı. O da ayrı bir dert. Kırılınca zaten benim bütün moralim <laughs> bozuldu. Şey yapamadım. Yani kendimi adapte edemedim. Video çeksek mi çekmesek mi diye. Videoyu bu tarafta çektim. Daha doğrusu bu manzarayla çekeyim dedim. Yüzüm karanlık çıkmış. Videoları parça parça çekiyorum ve izliyorum. Bir aksilik var mı? Hani renk veya şey ışık farklılığı var mı diye. Bu tarafta yüzüm karanlık çıkmış. Böyle bu taraftan alınca herhalde arkası çok parlak olduğu için. Şurada mı çeksem acaba yoksa bu tarafta mı çeksem? Bilemedim. Ya da elime alıp direkt geçsem mi, böyle gezerek mi anlatsam? Bir deneyeyim bakalım. Bu arada tatilim nasıl geçiyor? Biraz yorucu geçiyor. Günlük ters tekrarları yapıyorum. Bazen böyle çatıya çıkıyorum. Etrafı izliyorum. Tabii yanımda Salih oluyor <laughs> genelde. Şu an yok. Aşağıda büyük ihtimalle. Ya da Mindat oluyor. Vietnamlı arkadaş. Hani şu <laughs> şeye gidip <laughs> beraber kaybolduğumuz arkadaş. Yolu bulamadık bir türlü. Değişik bir gündü ya harbiden. Geçen hafta acayipti. Cumartesi günü. Değişik bir gün geçirdik. Yani eğer geçen hafta Namsan Kulesi'ne gitmiş olsaydık bu hafta izleyeceğiniz video muhtemelen Namsan Kulesi olacaktı. <laughs> Yani Namsan Kulesi'nden görüntüler size aktaracaktım. Ancak gidemediğimiz için bu hafta böyle günlük vlog tarzı bir video çektim. Öyle söyleyeyim. Bu arada geçen hafta video çekememiş olsak da <laughs> harbiden geçen hafta eğlenceliydi yani. Namsan Kulesi'ne gitmeye çalışmamız, ondan sonra arkadaşımla kaybolmamız başlı başına bir maceraydı yani. Bir de oradaki Korelilere mesela soru soruyoruz. İşin ilginç tarafı <laughs> Korece sormuyoruz, İngilizce soruyoruz.
Şunu fark ettim, yaşlıların çoğu İngilizceyi az biliyor ama genç olanlara sorduğumuzda gerçekten İngilizceyi az buçuk biliyorlar. En azından cevap verebiliyorlar. Yani Kore'de genç nesil İngilizceye bayağı e, ilgi gösteriyor ve öğrenmeye çalışıyor. Bunu fark ettik. Güzel bir gündü ama tabii videoyu çekemememiz ve tripodumun başlığının kırılması dışında gerçekten güzeldi. Bu arada bugün cuma, dün perşembeydi. Yani doğal olarak dün perşembe olacak. Başka hangi gün olacak? <laughs> Çok saçma bir şey söyledim. Neyse, dün Bucheon'da bir festival vardı, konser vardı. Ama ne yazık ki ben gidemedim. Salih arkadaşım gitti. Eğer gitseydim ona da yine Instagram'dan e, illaki story vesaire atardım. Siz de görürdünüz. Bu arada Instagram <laughs> hesabımı takip edin. E, görüyorum Instagram'daki birçok kişi YouTube kanalıma abone değil hala. Lütfen abone olun. Sizin için emek veriyorum. O kadar video hazırlıyorum. Ya insan bir abone olur ya. Abone olmak bedava. Gerçekten bedava yani. Hiçbir ücret almıyoruz. <laughs> Abone olup zili de etkinleştirirseniz gerçekten sevinirim. Buna da değinmiş oldum bu arada. Şöyle de bir şey var. Vakit kısıtlamasından dolayı yani çok şeyle meşgul olduğum için bazen işe gidiyorum bu arada. Tabii altı ay içerisinde aslında yasal olarak çalışma hakkımız yok ama yani Koreliler buna göz yumuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir yarı zamanlı işte veya full time gece işlerinde buna göz yumuyorlar. Yani bir şey demiyorlar. Vize türünün uygun olmadığını bildikleri halde buna bir şey demiyorlar. Aslında bizim açımızdan iyi bir şey ama onlar açısından iyi bir şey mi? Bence değil yani. İyi bir şey değil. Olmaması gerekiyor. Öyle işe gittiğim için ve bazen ders çalışıyorum, bazen işte okul açıkken okula gidiyoruz. Şu an okul kapalı tabii. Bunun vermiş olduğu bir rahatlık var. Ama onun dışında video çekmek ve montajını yapmak ve paylaşmak gerçekten zor. Hani YouTube'a böyle düzenli içerik üreteyim, her hafta bir video üreteyim. Gerçekten zor bir şey. Bunu kabul etmem gerekiyor veya itiraf etmem gerekiyor. Gerçekten zor bir şey. Zor bir şey olduğu için de buna e, gerçekten sabır, istikrar gerekiyor. İstikrar gerektiren bir şey. Sürekli bu bir işi yapmak veya sürekli bir işte devamlılık göstermek gerçekten zor bir şey. O yüzden YouTube videolarının devamlı gelmesini istiyorum. Ee, bunu tabii istemek yetmiyor. Her zaman insanın motivasyonu da bir olmuyor. Motivasyonu bir olmadığı için de her zaman video çekme isteği de gelmiyor. O yüzden elimden geldiğince her hafta video yayınlamaya çalışacağım. Yani ürettiğim içeriğin kalitesine açıkçası pek bakmayacağım. Çünkü Bayağı bir şeyler gerekiyor. Hani kaliteli içerik üretmek için. Onun için şimdilerde böyle devam edeceğim. Yani bakmayacağım çok. Öyle çekeceğim, paylaşacağım. Çekeceğim, paylaşacağım. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ama tabii bir, bir mikrofon şart. Mesela şu an rüzgar esiyor. Telefon büyük ihtimalle bu rüzgarın sesini bayağı bir alıyor olacak. Sizler için kötü bir şey. <laughs> Ama eldeki imkanlarla bu kadar oluyor arkadaşlar. Lütfen siz de bir süre bunu idare edin. Beni idare edin yani. Şimdi aşağı ineceğim. <clears throat> Hazırlanacağım. Bugün işe gideceğim çünkü. Ee, o yüzden videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İleriki videolarda daha güzel şeyler çekmeye çalışacağım. Bu arada hafta sonu şeyi çekmeye çalışacağım. Yani Namsan'a, Namsan Kulesi'ne bu sefer gitmeye <laughs> çalışacağım gerçekten. Umarım başarabiliriz. Başarırsak haftaya büyük ihtimalle Namsan e, videosu gelecek. Tabii güzel çekimler yapmaya çalışacağım ama mikrofon olmadığı için öyle çok yüksek kaliteli bir ses beklemeyin. Yani gürültülü dışarısı biliyorsunuz. Bayağı bir gürültülü. Kore'de insanlar hafta sonu dışarı çıkıyor. E, İlla ki bir gürültü oluyor. E, zaten rüzgar olsa ses kötü alıyor. Biliyorsunuz telefon bütün sesi alıyor. O yüzden haftaya Namsan videosunu çekmeye çalışacağım. Yani Namsan videosu haftaya cumartesi büyük ihtimalle gelmiş olacak. Bu hafta cumartesi böyle bir videoyla sizleri uğurluyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Bu arada kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.